Sizlerle F R Legends oynayacağız. Ee, hadi o zaman başlayalım. İlk önce pratikten başlıyoruz arkadaşlar. Burada oyunu öğreniyoruz. Çıkalım. Bakın burada pisti seçiyoruz arkadaşlar. Ben ikinciyi seçtim. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Oyunumuzda sadece drift at drift atacağız arkadaşlar. Şöyle drift atma oyunu bildiğiniz. Drift atarak para kazanıyorsunuz ve e, kazandığınız paralarla daha iyi bir araba almaya çalışıyorsunuz. İyi arabalarla da multiplayer ve benzeri yerlere girebiliyorsunuz. Oyun aslında birazcık kolay ama iyice bir pratik yapmanız lazım arkadaşlar. Böyle önce ısınmanız lazım. Ve bu dönüşlerin hiçbirini e, yani dönüşlerin hiçbirini kaçırmamanız lazım arkadaşlar. Hemen çıkalım arkadaşlar. Para kazanacağımız yere gidelim. Kapışma diyoruz arkadaşlar. Buradan ikinciyi seçiyoruz ve başlıyoruz. Ve başladık. Burada e, rakipten daha iyi bir drift atmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakın ben şu anda yapamadım. Tekrardan başlıyoruz. Ters yaptım arkadaşlar. Ters dönüş yaptım maalesef. Bu adam kazandı. Tekrardan başlıyoruz arkadaşlar. Bu sefer sanki birazcık iyi yapmaya çalışıyorum. Sanki birazcık iyi yaptım bu sefer.
Evet arkadaşlar, bu sefer bayağı iyi oldu. seksen sekiz puan aldım arkadaşlar. O yetmiş puan aldı. Şimdi ben onu takip edeceğim arkadaşlar. Adam bayağı uçtu gitti ya. Ben onun hemen arkasındayım arkadaşlar. Arkasından ilerliyorum. Şöyle dönüyoruz. Adam bu sefer benden iyi yaptı. Ve adam kazandı arkadaşlar. Çok azıcık farkla. Evet, yine başlıyoruz arkadaşlar. Bu son elimiz olacak. Sadece bu oyunu tanıtmak için de. Kendimi azıcık geliştirip öyle oyuna devam etmeyi düşünüyorum. Evet, bu sefer bayağı iyi gitti arkadaşlar neredeyse. doksan dört puan almışım ben. O yetmiş altı puan almış. Şimdi de ben onu takip edeceğim arkadaşlar. Adamın arabası çok iyi olduğu için fazla yetişemiyorum. Ve bitti. Herhalde yine adam kazandı. Evet, yine adam kazandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.